Yeni arabam nasıl? Bacım. Bu şiiri yazmak için söküp attım pansumanı yaramdan. Tam olarak bıçağı kaptırdığım tarafımla sancıyorum. Al. Al bu hayat kiminse billahi ben yaşamıyorum. Al bu hayat kiminse billahi ben. Sarılan bir yarayı fışkıran bir damardan daha çok sevmiyorum. Saat kim bilir kaç olacak yine. Kaç. Bugün bitip dün olacak, gece yine gün olacak. Tam ağzını bozduğun tebessümlü bir sıra. Parantezler basacak cümlelerimi. Peşimizde bağlamdan kopmuş bir güruh. Eğer hakkım olsaydı yağmur yağdırmaya, bana tufan derlerdi, sana ise Nuh. Kaçıp kaçıp sana geliyorum, ne diye? Gidecek bir yerim olmadığından değil, bir yerlere senden gidiyor olmamdan belki de. Borç alsak geçirmişiz tarihimizi. Çoktan kalkmış bir treni bekliyoruz biletsiz. Yabana atılacak şeyler var bavulumuzda. Şu havuza çakılırım, şu ummana nefessiz. Şu kazanda yakılırım, şu nazarda hevessiz. Gitmiyorum diyorsam ve ne kadar gidiyorsam, yüzme bilmiyorsam ve ne kadar yüzüyorsam, şu yüzmediğim suların da cümlesinin dibisin. Çok sarhoş olsam dediğim her dakika şaraba testisiz yakalanmak gibisin. Sonra bir süre her yanıma dökülüyorsun. Dökül. Ne önemi var geçmeyen bir izin unutkanlığımızın karşısında. Zaten kırık bir gökyüzüdür artık mutlu olmanın damı. Hayat böyle dımdızlak ortada bırakır işte adamı. Ben bir kere görmüştüm çokça cenazelerde. Topraktan gayrısı tortop edip saklamıyor insanı. Gözlerin yeter ki sözlerime ilişkin olsun. İstersen gövdeme ihanetler sırt sırta yuva yapmıştır. Boş bulduğun yere saplan. Senin de canın sağ olsun. Ellerimi ceplerimde kaybedip unutmuşum. Ben senin bildiğin dervişlerden değilim. Ceplerim ellerimde misliyle büyüktür. Ellerimi bir yerde ceplerimle yutmuşum. O kadar yorgunum ki, o kadar ki yorgunum. Uykumdan çalıyorum uyumak için. Ben ölümden gayrı yazmayı bilmiyorum. Sen hırkalara bakıyorsun, şallara niçin?
Havalar ısınıyor, yar bahar diye. Ölümlü şeylerle avunmamak vaktidir. Gözlerin çocukluğumun bozulmamış aktidir ve üzerime dökülmenin üç kurşunu vardır mavzerimde. 1. Dökene kurban olayım. 2. Dökülen dökendendir. 3. Hiç çıkmasın izin benden. Tam da bu yüzden dol ya da dökül. Şaraba meyyal bir üzüm gibi serpil. Hiç çıkarmasan da üzerinden yine de bil. Yine de bil, yine de bil, yine de bil. Onlar hırka değil, pil.